Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçeyi geziyoruz. En son balkondaydık. Balkonu bayağı bir bitirdim sayılır. Sizden sonra oraya iki masa daha aldık. Yaklaşık 10 kasa daha ürün çıkarttık. Onlar beklemede artık. Toparlanınca satışa çıkacaklar. Oradakiler biliyorsunuz köksüz ve renk almayı bekleyecekler. Birazcık üşümeleri lazım. Gördüğünüz bitki fragrant. Soracaksınız muhtemelen beyaz lekeler, ilaç lekeleri arkadaşlar. Daha yeni ilaçlama yaptım. Belirli periyotlarla ilaçlamayı yapıyoruz. Bit ve mantar ilacı. Bu kadar fazla bitki olunca hani bitkinin hastalanmasını beklememek gerekiyor. Ara ara yapmak gerekiyor bu ilaçlama işlemini. Bu da Aquaman çok güzel bir bitkidir. Böyle beyazlıkları aynı bunun gibi pembiş pembiş olur. Bakın Fireworks, bu da renkleniyor. <clears throat> Şurada bir Halloween Brushed Variegata var. Bakın bu bitkiyle aynı bitki arkadaşlar. Biraz sonra göstereceğim. Benim eve çıkan merdivende böyle birkaç günde, en fazla bir haftada bitki hemen bu hale geliyor. Koyduğumda aynı bu şekilde yepyeşildi. Hemen arada fark bu şekilde oluyor. Orada sanırım akşamları çiğ yiyor. Buranın bakın üstü kapalı. Kapalı olduğundan dolayı o böyle şoklamayı bitki yaşayamıyor. Burada da renkleniyor ama oraya göre daha yavaş. Orada inanılmaz derecede güzel bir şekilde hemen form alıyor, renk alıyor. Bu da Maybach. Bu da çok böyle çıtı pıtı bir bitki. Hiç modası geçmeyenlerden çok asil bir bitki. Bakar mısınız? Pink Lady'lerim. Bunlar Golden Jet. Burada Lioli Glass. Bakın muhtemelen bunu da koydum. Şu an hatırlamıyorum ama muhtemelen merdivende kaldı. Hemen renk aldı. Aynı bitki yan yana. Şimdi biraz sonra göstereceğim size merdivende. Bu bitkinin aynısını merdivene koydum. İnanamazsınız değişimi. Yani yan yana koysam kesinlikle aynı bitki demezsiniz. Aynı bu şekildeyken koydum. Hemen hatta direkt onu göstereyim ben. Bakın arkadaşlar, kim der ki bu bitki aynı bitki. Koyduğumda bu da yeşildi. Bakın bunu daha sonradan koydum. Bunda daha renk onun kadar gelmedi. Bunu daha önce koymuştum. Hemen renklenmeye başladı. Hemen buraya gelmişken şunu da göstereyim. Bu yine benim koleksiyonumdan bir bitki. Yurt dışında göremiyorum bu bitkiden. Yoksa getireceğim. Medusa'nın Middle'ı. Bunu da Artık kendim üretirim inşallah. Bakın bu da White Medusa diye Türkiye'de bilinen bir tür. Buradaki kızlar güzelleşmeyi bekliyorlar. Tabii severler, böyle yağmur alıyorlar. Yağmur almasalar bile sabaha karşı çiğ alıyorlar ve hemen güzelleşiyorlar. Burada da böyle güzellikler var. Artık renkler geliyor. Formlar geliyor. Ink Painting. Bu da bir Chanel. Chanel da çok güzel bir tür. Öyle. Bakar mısınız? Burada da kübik verigateleri var. Ürettiklerimiz, çok fazla üretim yapamıyoruz. Böyle birazcık da kendi hevesimizi de almak için çok seviyoruz çünkü eşim de seviyor. Ben de çok seviyorum. Yani bebek, yapraktan bebek vermesi, onun o aşamasını izlemek gerçekten çok keyif verici. Bu da Zhurong. Tür neydi? Lotus Flower. Bu da güzel bir tür. Yani gerçi hepsi güzel. Sadece tam form alınca aslında biz görebiliyoruz. Bakar mısınız? Kristat. Kristat merakı da sardı beni. Aslında birçok kişi de bu merak oldu. Bakıyorum daha çok kristat bakanlar var artık. Yine bu da benim koleksiyonumdan. Şunun rengine. Bakın arkadaşlar, bunlar da yani bahçede ve balkonda gördüğünüz her bitki hemen hemen kelleleri alındı. Tekrardan köklenmesini bekliyorum. Bakın ektiğimde yeşildi mesela, renkler gelmeye başladı artık. Yani yaklaşık birkaç hafta sonra bu gösterdiğim bitkilerle alakası olmayacak bitkilerin, inanılmaz derecede hızlı bir şekilde güzelleşiyorlar. Aslında bilerek de bu formlarını da size göstermek istiyorum. Bir sonraki videoda daha böyle canlı canlı göreceksiniz renkleri. İnanamayacaksınız.
Çünkü tam sukulentlerin sevdiği havalar ve dediğim gibi yazın kalın bir örtü serdim buraya. Onun etkisi çok var renk kayıplarında. Ölmesinler, renkleri kazanmak kolay. Daha bunlara yer bulamadım, artık her taraf doldu. Lingoaslar artık yani anacın da anacı olmuşlar. Burası da benim minik seram. Burada benim koleksiyonum var. Çünkü bazı türlere sonradan ulaşamıyoruz arkadaşlar. Mesela bir sene çok yoğun oluyor. Sonrasında o türü yurt dışında kaybediyorlar. Bir şey oluyor. O bitkiyi üretmiyorlar. Bakın mesela bu türü bir daha bulamadım. Leo Gatness yaklaşık 2 sene önce ufak bir parça dikmiştim sanırım. Kaybetmemek için de gözünün içine bakıyorum. Burayı yeni toparladım. Burası da çok fazla karışmıştı. Ve seranın üstünde toz birikmesi olmuştu. Buradakiler birazcık daha ışıksız kaldılar. Ama şu an temizledim yukarısını. Daha çabuk toparlanacaklar. Çünkü burayı da seviyorlar enteresan bir şekilde. Ben sevmezler diye düşünmüştüm ama kışın bu ortamı da seviyorlar. Tam böyle sera etkisi yapıyor herhalde. Sadece renkler dışarıya göre biraz daha geç gelecektir. Şunun bile gösteriyorum arkadaşlar. Yani bir ay sonra bir daha göstereyim. Böyle bir şey olacak. İnanamayacaksınız. Biz bile görünce şaşırıyoruz. Evet. Çıtı pıtı bir güzellik. Buralarda kurtarmaya çalıştıklarım falan var. Bu türde mesela yok. Bu da yok. Onları inşallah çoğaltacağım. Öyle. Burası da elden geçti. Yaklaşık 2000 yok. <laughs> Balkonda da 1000 var. 3000'in üstü falan bitki ekmişimdir. Fazlasıyla ekmişimdir. Hepsinin saksıları değişti. Artık güzelleşmeyi bekliyorlar. Bir ay sonra falan birçoğu satışta olur artık. Şu güzellik. Hepsi birbirinden güzel.
Bahçenin <laughs> görebildiğiniz her köşesinde bir şeyler var. Bakar mısınız? Her yer yani daha öncesinden de video o yüzden de çekemedim. Çok aşırı derecede karışıktı. Topraklar, saksılar hepsi elden geçti falan. Çok karışıktı. Birazcık düzenlenmiş hali ama tabii yine karışığım birazcık. Yani bu da alt kat balkonu. Dediğim gibi her köşeye bitki ektim. Böyle bu şekilde kellelerini alıp da kuru toprağa ekiyorum. Sonra bitki daha da güzel bir form alıyor. Bakar mısınız? Artık göbekler renkleniyor. Daha yine de çok iş var ama ben onları <laughs> görmezlikten geliyorum. Bu saksılarım falan da işte böylelerdi. Bir sürü bitkim bu şekildeydi. Hep onları yenilemek zorunda, kellelerini alıp o şekilde ekmek durumunda kaldım. Şu an askılı saksılar o şekilde. Bu balkonun kıyısındakiler bu şekilde. Ki de en sevdiklerimden. Şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben yağmur sularını depoluyorum. Bitkilerimi yağmur suyuyla suluyorum. Yani yayınlarda falan soruyorsunuz ne verdin bunlara, ne yaptın, nasıl büyüdü, bendeki büyümede. Yani bence en etkili sırrım bu. Yağmur suyuyla sulamak. Evet, bu şekilde buralara da taşıyorum ama o kadar bitkiyi bu şekilde baş edemem. Bazen evet buraları falan tamamen dolduruyorum. Sulamaktansa öyle kendileri suyunu çeksin diye ama buradan kovalarla sulamalarını yapıyorum. Yani hortumla özellikle kış döneminde zaten ihtiyaç duymuyorum. Susadıkça buradaki su yeterli oluyor. Yazın da yine burada depoluyoruz. Artık yağmur yağmadığı zamanlar, bu su bittiği zamanlar eğer bitkinin çok ihtiyacı varsa o şekilde sulamalarını yapıyoruz. Yağmur suyundaki azot bitkileri hem hasta etmiyor hem gelişimlerini çok hızlı bir şekilde yapıyor. Gerçekten şifa. Burada kokopetimiz var. Toprak hazırlıyoruz. Kokopetimiz bile yağmur suyuyla ıslanıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Öyle biraz toparladık. Daha da toparlanacağız. Daha da renkleneceğiz. Çünkü en güzel zamanlarımızdayız sukulentler için. Şuna gelip gidip bakıyorum, Netiza'nın varigatesi. <clears throat> İnşallah bir sonraki videoda kıyaslamasını yaparsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.